Şimdi yoksun. Seni dilediğim gibi düşünebilirim artık. Tutar ellerinden öpebilirim uzun uzun. Kimseler ayıplamaz beni. Yokluğunda seni nasıl sevdiğimi anlayamazlar. İşte gözlerin, işte dudakların. Senin olan ne varsa karşımda duruyor. Ayaklarını dilediğim yere götürebiliyorum artık. Sevdiğim şarkıları söyletiyorum dudaklarına. Ve hoyrat ellerimle her gün biraz daha güzelleştiriyorum. Bütün resimler sana benziyor, hayret. Bütün aynalarda sen varsın. Nereye gitsem peşimden geliyorsun. Şimdi sigarasın dudaklarımda. Biraz sonra beyaz bir kağıt ve akşam içtiğim bir kadeh içki olacaksın. Kimse yokluğunda bunca sevilmedi. Kimse yokluğunda ilahlaşmadı bu kadar. Saçların böyle daha güzel. Sen daha güzelsin. Gelecek mutlu günlerin ışığında her şey daha güzel. Ne var ki ayrılığın adı kötüye çıkmış. Yoksa 1000 yıl daha yaşamak isterdim ve seni 1000 yıl daha ayrılıklar içinde sevmek isterdim. Ama biliyorsun, nihayet ben de insanım. Umutsuzluğa düştüğüm anlar oluyor. Hiç gelmeyeceksin sanıyorum. O zaman kurşun gibi bir korku saplanıyor kalbime. Katran gibi bir yalnızlıktır, sarıyor içimi. Yalnızlığımdan utanıyorum. Beni sevmesen ölürdüm. Beni sevmesen bir çakıl taşıydım şimdi. Beni sevmesen bir duvar gibi sağırdım. Kördüm bir at kadar. Ölümden acıydım, ölümden beterdim beni sevmesen. Dünyayı bütün insanlara zindan ederdim. Beni bunca saracak ne vardı? Kanıma girecek, göz bebeklerime oturacak. Bir senfoni gibi kulaklarımdan eksilmeyecek ne vardı?
Hiç karşıma çıkmasaydın, bu kör olası gözler görmeseydi seni ne vardı? Gözlerini hiç bilmeseydim, bir dua gibi belleseydim adını. Ne vardı bütün gece gözlerimi tavana dikerek seni düşünmeseydim. Belki karşımda değilsin, yanılıyorum. Bu gözler senin gözlerin değil, aldatıyorlar beni. Karanlığın gözleri olmalı bunlar. Bana böylesine keder veren, gülmeyi, yaşamayı haram eden bir karanlığın gözleri olmalı. Öyleyse sen hiçbir yerde yoksun. Sana hiçbir zaman yaklaşamayacağım. Yalan bu geçici sevinç, bu nur, bu ışık, bu karanlığın ortasında yanan alev gözler, bu bir kadeh içki gibi aydınlık. Ne dedimse inanma. Seni değil kendimi aldatıyorum. Sen istediğin kadar varlığın ta kendisi ol. Ölümsüzlüğün ta kendisi. Ben günden güne yok olmaktayım. Bütün ışıkları kaldırıp attım bir yana. Anlıyor musun? Gökyüzü güneş olsa, sensiz karanlıktayım.